Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Bak ben ne yaptım?
Uuu Reis. Tamam.
Afiyet olsun diyorsun.
Reis'le bana mı diyorum?
Evet.
Sağ olsun. Eğer Reis'le
Evet.
20 vuramazsan sesten çıkacağım.
Nurhancığım seninle bir anlaşma yapalım mı bu maç özelinde?
Tamam.
Hı.
Flashlarını benim istediğim gibi at.
Hı.
Ben de seni sunucudan atmayayım. Ben de 20 vurayım bu maç.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah. Öyle bir şey mi olur?
Gayet makul bir anlaşma.
O Azerbaycanlılara gidiyor.
Da mis gibi. Mis gibi karısı yanında oyununu oynuyor.
Evet. Mis gibi.
Hiç telefonlara bakıyor mu?
Elime bile almıyorum.
Bakarsa ölür, orası ayrı da.
Bir, bir kere <laughs> beni busla buraya.
Bakmıyorum zaten.
Bir sonraki şeyden yaparız. Gel buraya.
Lambada şortum var, onu almayın ha.
Şortum var.
Ya oğlum geç şuraya salak.
Benim ilkom 20 vuracak. Sal şunu.
Lan biraz daha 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 tamam.
Eşek Nurlan ya. Bir saat çıkamıyor bir de. Bir daha buslamayacağım seni sağa sola.
Sensin oğlum eşek.
Zaten güc yüceliğe kadar busladığım yeter. Daha ne yapayım?
Ya sus.
Oo.
Oha.
Oha ne diyor?
Ne diyor?
Kanka onu kır.
Oha, benimle aynı anda söyledi.
Smoke one veya short'tan kesmeyin lambadan.
22 vurdum Sova'ya. Tamam 2 kaldı 18. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Nasıl ölmüyor oğlum o?
Bir düşman kaldı.
60 vurdum hamamda 60.
A'da düştü.
Hamamda hamamda.
Ayakta kalan son oyuncu.
30 ah.
Bir can kanka bir can.
Helal.
<laughs> O ne lan öyle? Lan öyle bir şov değil o.
Ağzına
Adam dedi ki sana ghost attım
Neyse.
Nasıl bir şey o?
arkaya dedi. Geldi ghost'u daldı. Allah'ın eşeği.
Anlamazdın eşek anlamazdın.
Rampa var ama. Ski report, ski report.
B'de düştü.
Dıkşın dıkşın.
Bir düşman kaldı.
Helal aşkıma.
Abi lan. Vallahi mı?
Outlaw Show.
Tertemiz.
Bu rengi çok kötüymüş ya.
İste iste. Kill çekebiliyorsan, çekemiyorsan atarım.
Yok çekiyorum da param bitiyordu.
Al böyle al işte.
Öbür ele tam çıkıyorum.
Bu Nurlan ne kıskanç ya. Bana ne bana ne ben aldım. Bana ne bana ne ben söyleyeceğim. Kocam da kocam. Kocam da kocam.
Kırım da kırım, kırım da kırım, kırım açtım.
Kutu çatladı patla çatla patla. <laughs>
Tamam bu ne lan?
Hop bak bu senin için.
Oo.
Bir tane daha yapayım mı?
Helal aşkıma. Hı hı.
Onu kırsana.
Kıramıyorum kanka.
Flash daha önemli lütfen.
Hop. Yemedim ki enayi.
Hop.
Uhu.
Kanka 3 tane var lan orada.
Geliyorum bekle.
Adam Nurlan'a ne vurdu ya?
Vallahi billahi. Dur lan elek et elek. Ana. Beni de vurdu lan, nasıl vurdu beni? Zıpladım bir de. 68 vurdum Chamber'a. Chamber 68 vurdum. Helal Efe.
Ana, ana.
Bir can bir can bir can. 68 vurduydum onu.
Gene yalanlı konuşturuyor.
<laughs> Gene yalandı konuştu.
Bak ya.
İzo'ya baksana gerizekalı.
Ne?
Sanki İzo olacak.
Doğru değil mi?
İzo tam eşek, tam eşek. Baksana. Aynen AMDL'sin şu an. AMDL oldun. Titretiyorsun öyle.
Dedi ki benden bu kadar kardeşim, hakkınızı helal edin dedi gitti.
Aferin. Rekabet giriyorum ben. İyi oyunlar, iyi yayınlar. Sağ ol Furkan, sana da iyi oyunlar kanka.
Kim lan?
Furkan.
Rekabet mi giriyor?
Evet. Bakayım sırada.
Allah Allah.
Aynen sırada bak. Böyle çok güzel gülmek geldi. İçime bir mutluluk geldi.
Allah Allah.
Evet. <laughs>
Sabahtan beri demediğim laf kalmadı. Bunda mı için şey oldu?
Yo.
Sen bir 20 vur ama da ben nasıl çıkıyorum bu sesten izle de gör.
Sabahtan beri öyle oluyor. Bak ya. Bak ya.
Sen böyle geç dalganı. <laughs>
Clove ben de gelsene. Clove ulti bassam gel benimle. Tipi gel tipi.
Bak bak hareketleri.
Ya.
Çıktım, cam versene. Cam versene.
Oha. Nasıl geçtin lan?
Var burada var lan. Duydu beni. Bomba attı oraya. Oğlum Sky manyak mısın?
Benim adım Yasoş'un İlkosu.
Ben ona para veriyorum.
Ölmemen lazım. Ha?
Benim adım Yasoş'un İlkosu. Çıkarım ben.
Oo.
Short var tane.
Uy.
Olsun. Enti.
Kalp hızı 130 oldu diyor.
Enti baby.
Bak ya.
Ama güzel kaçtım direksiyon
Evet.
Ne olmuş?
hepsini.
O B short olabilir ya.
Kalp hızı 130 oldu diyor. Hani lambada kaçtım ya.
Ha, Furkan mı diyor?
Ondan. Evet.
Allah.
Bak bir mermi bıraktı, artistik yapmayı deneyecek.
Ben de bırakıyorum bir mermi.
Ya sen bu ISO'yu niye izliyorsun?
Ne bileyim çocuk garip ya. Bak <laughs> tek yedi gitti. <laughs> Ama ya.
Eyvallah.
A'dan insta ulti uçacağım. Daha yeni yarım ekolardı hatta.
Kanka öğlen de ne bileyim yani ya.
Giremediler. Ben
Abi abi.
Allah.
öldüm oğlum, dur öyle deme.
<laughs>
<laughs> Atsam çöp ilkten. Çöl atsam.
Atma. Gittim mi sandınız?
Long
Nurlan'ın üstüne doğru at.
side side.
Hadi aşkım alırsınız.
47 o.
Oğlum niye revive aldın lan, alırdık.
Olsun. Garanti.
Beni de kaldırsana Efe.
Aa 97 vurdum çocuğa burada.
Bir şey yapacağım ben, kızmayın bana.
Ne yapacaksın?
Ölecek.
Bu ne oğlum?
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
İso maymununa bak. Habeş şey gibi bir o yana bir bu yana gidiyor.
Çorba
İso'ya çevir. Ne yapıyor lan o?
<laughs> Allah ne yapsın garibim, atlasın da vurayım diye bekliyor. La bizdensin gel. <laughs> Nurlan.
Of.
Vurdu.
<laughs>
Ne oldu?
Hay İlker'ine bir şey diyorum, İlker İlker diyor.
Ben geberen varsa
Ya bizi
Allah'ım ya.
atarım yere ya.
işimdeyim. İşimdeyim ben.
Kanka benden istesene, OP'yi benden iste benden.
Efe cömert günündü.
Efe bulsasana sen de beni.
Bekle boostlayacağım. Şu buzun bir tane zıplayıver oraya.
Ben şimdi bir OP oynayayım da biraz kill kasayım.
Çömeltme beni.
Hadi aşkım. Bir tane.
Hop.
Uy!
Bak bu senin için de cimcime.
Ne güzel vurdun.
Kanka al şu belanı at ki artık ya. Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Ne güzel vurdun sen öyle.
Ya çaldı ki götten. Ya Nurlan kuşu patlatacaksın korkusuna, neyse 3 oldu.
Aa helal aşkıma.
3 oldu, iyi iyi.
Oğlum sağda patladıydım zaten.
İşte kuş başta önümden geçti ya.
İyiydin aşkım iyiydin.
Mah cimcimem benim.
İyiydin bir tanem.
Böyle baksana.
Hı.
Ne yapıyorsun oğlum, nereye bakıyorsun Efe? Fare var lan orada, vur onu vur.
Helal İsmail, helal oğlum sana.
Anladım.
Oo. Bunu nereden öğrendin?
İçeride.
Ana bu taraftan geldi ya. Ben buradan gelir diye <laughs> Orada arada boşluk var ya, aklıma geldi bir an, dedim oradan sallayayım bombayı.
Ne güzel attın lan.
Çocuk.
Oğlum işte. Evet,
Kim küfür etti?
Vallahi duymadım ki kanka.
evet sana küfür etti dedi. Sen var.
Ne diye? Ne diye etti bana küfür?
Kanka ananı bilmem ne hilesin diye.
Oy!
Of. <laughs> Vurdum vurdum.
Ne güzel vurdun.
Oy cimcimem. Mah.
Üf var ya nasıl zoruna gitmiştir ha.
Adam ultiyle bir kill alacaktı.
Ha?
<laughs> Onu da ben engelledim.
<laughs>
0-10 oldu.
Bir de tam Q attı ya havada.
Şimdi bunlar A'da kazandı, benim ultim var.
Sadece Jett'le de değil, Raze'le de şey yapıyor. Ultiyi doşluyor.
Evet, bir tane vardı ya, hatta bir kere daha dojladıydım, hatta sen klip al dedin.
Kurban oldum.
Vurayım, vuramazsam da en azından bir tek ben ölürüm. 2-3 kişi öleceğini diyorum. Koşuyorum, kendim baitlemek için yapıyorum aslında.
Yavrum işte insanlar aklını kullanmıyor o yüzden.
Aa.
Aslında senin yaptığın mantıklı bir şey.
Mesela Nurlan. Mesela Nurlan. <laughs>
Ya sus.
Evet.
<laughs> Helal lan.
Geldi beni işte.
Helal aşkıma.
Gel gel gel.
Şunu alayım, yitik alayım, yitikle vurayım aşkım için. Bomba biz oğlum, siz niye koşuyorsun?
Bombanın üstüne üstüne koşuyor lan. Manyak.
Aha.
Nurlan sil lan oyunu. Sil lan oyunu Nurlan.
Niye? Ne?
Sil lan. Seviyorsun sen yitiği. Bire bas. Aha, NPC oldu.
<laughs>
<laughs> Bak bak eşeğe.
Küstü.
Küstün mü lan? Nurlan alınır mı? Doğruyu söyle.
Ya ne alınacak ya, numara yapıyor.
Ya hayır. Alınmadım deseydi ben başka bir şey söyleyecektim.
O da arkadaşı herhalde bunu şey yaptı.
7.
Isırdı. Ha.
İlker beni koru.
Koruyorum.
Hop hop hop.
İlker seni niye korusun? Sen İlker'i koru.
Hop.
Elinde OP var.
Bak bak.
Nurlan satış.
Ops.
<gasps> Oy ne güzel vurdun lan.
Oy, oha oha o set.
Onu da vuramadım ama. Ama sen ne yapıyorsun oğlum?
Lan var ya bu yalanları da bitmiyor ya.
Gelmez gelmez. Bak gelmez.
İlker senden teşhiseyim ben kurt attığımda adamlar tipten sıkıp beni vurmasın, tamam mı?
Hı.
Tamam.
Hey, ay.
Backside.
Sen tipi atarsın değil mi? Bana niye veriyorsun kanka? Ben Seçil'le uçacağım ya sayda.
Sen niye küreği kırmaya çalışıyorsun aşkım?
Alışkanlık poligonda yapıyorum ya sürekli.
Ben ISO değilsin ki.
Poligonda yapıyorum ya, alışkanlık.
<laughs> Allah'ım ya.
Oğlum adam arkamdan bir çok korktum, altıma sıçtım, telefon yere düştü.
Tribe girdi.
O ne oğlum?
İso'ya da çıkıp şöyle vursa ya.
Dink attı adama. Canaz. Ben de bombayı salayım, arkasından koşayım bombotu. Bombot bombot.
Clove smoke lazım. Clove smoke lazım bize.
Bumbot.
Oy. Helal bebeğim.
Aha bir kill aldı. Bir kill aldı. Bu roundu kaybediyoruz. Ay sağdaymış. Vay yavşak. 17. Oğlum satın lan roundu. Roundu satın. Roundu almayın.
Bir düşman kaldı.
Vurma oğlum vurma.
Vur vur. Vur.
Vurma vurma. Hayır vurma.
Vur. Vur vur.
Oğlum satın lan.
Vurun lan.
Bir de one tap atıyor yavşak burada.
Saldıranlar kazandı.
17'de kaldı.
<laughs> Ho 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 ho.
Evet ikiniz de ban yediniz.
İyi arkadaşlar, size
Hayırlı uğurlu olsun.
iyi oyunlar.
Yo zaten şimdi yayını kapatacağım. Bir oldu ya saat balık.